Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Ben Kuzey. Hayır sen. Hayır sen. Hayır bak.
Tamam. Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Ve kendime iki tane var.
Hayır. Durduralım. En baştan yapalım.
Tamam, baştan yapalım. Hadi bakalım. Merhaba arkadaşlar.
1, 1, 2, 3. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Korel.
Ben Kuzey.
Bunlar da civcivlerimiz. Bugün size civcivlerimizi tanıtacağız.
Ama tavşanımız öldü.
Ama evet, bizim tavşanımız vardı. O 2 gün önce öldü. Çok üzüldük. Bunlar da civcivlerimiz. Su içiyorlardı.
Ben bir tane yapacağım.
Bitirdiler. Bunu.
Burası da onların kümesleri. Burada yaşıyorlar akşamları.
Biraz yaptı. Anne civciv var.
Evet.
Anne tavşan varken şey yap.
Bakalım. Ama atmıyoruz. Canı acır. Tamam.
Hayır, sen konuya koydum.
Tamam, suyunu içsin. Fındık da geldi. Köpeğimiz.
Fındık sakın.
Ha, şimdi göster kameraya bakalım. Aa, bunun adı neydi?
Doğru.
Bir
Georgie. Bu Georgie.
Ha, bu doğru. O doğru.
bu doğru, bu da bu kapalı.
Hava kapalı o da.
Bu da bu kapalı.
Hı hı. İlginç isimler.
Bak bak su da doğru.
O da Georgie. Şu sarı olan Spiderman miydi?
Bardımen değildi. Bardımen.
Sarıyı alır mısın bir videoda gözüksün? Bakayım. Aa, çok tatlı.
Evet.
Al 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 al.
Aa, bakayım Kuzey.
Bir tane daha şimdi.
Bunun adı neydi?
Bir doğru.
Georgie bu değildi. Gel şöyle şu tarafa, orada çekelim.
Bu doğru.
Georgie mi?
Hı.
Tamam, isimlerini onlar koydukları için onlar tanıyorlar. Aa, bak orada mamaları var, yiyorlar. Ay çok tatlılar.
Doğru. Doğru.
Doğru değil. Sen bir şey söylüyor doğru. Ay çok güzelmiş o.
Ellemeyelim de su içsinler, korkutmayın. Bak nasıl susamışlar.
Hava kapalı. Bak hava kapalı. Hava kapalı.
Çok fazla yiyorlar ve çok fazla içiyorlar büyüme çağında oldukları için. Akşam bu suyu dolduruyoruz, sabah tamamen bitmiş oluyor. Mamaları da öyle. Her şeyi yiyorlar.
Bakın
Hangisini alacaksın?
ben bunu.
Sen de onu aldın. Ay düştü ama düşürme.
Bak bak bak.
Bakayım.
Baksana. Kameraya bakıyor.
Simge'ye bak. Simge nerelerde geziyor? Kedimiz Simge. Onu da bir gösterelim mi? Simge.
Boy. Anne.
Bakayım anneciğim. Ha, Georgie'yi yakala. İşte Georgie bu, fındık.
Yani
Doğru ile
Barbie.
Burada da Nina var. Üç bacaklı kedimiz.
Spiderman.
Bundan 6 yıl önce trafik kazası geçirmişti. Biz onu kurtardık. Ameliyat oldu. Şu arka bacağı eksik.
Ben seni yakalayacağım.
Bak böyle ver bana.
Abi bak sakın.
Atmadan. Yavaşça getirin buraya.
Ama ben getiremem.
Heh. Tamam, atmak yok. Yavaşça ver.
Hayır.
Koy yere yavaşça, o kendisi.
O kendisi tutabilir ama.
Kendisi uçabiliyor ama yine de atmayalım onları. Kuş.
Aferin ya. Ev farkı değil ki.
Bunlar kuş. Kuş değil ama bunlar.
Korku.
Hayır. Bu da Simge. Simge bizim hayatımıza yeni girdi. Aslında bir sokak kedisi ama bizim bahçede duruyor.
Evet.
Çok da tatlı.
Ama anne kitaplarında bu bizim kitap kedimiz diye böyle.
Evet.
Atmıyor Kuzey.
Kuzey, atmayalım tavukları.
Anne ben çantanı alsam.
Ay tutma.
Evet. Nina'nın etrafını sardı tavuklar. Nina hoşlanmadı yalnız bu durumdan.
Güzel.
Bir tane sen kucağına al, bir tane de Kuzey alsın. Videomuzu öyle kapatalım, tamam mı?
Baksana.
Evet, hadi Kuzey de bir tane alsın.
Şuraya koyayım ben.
Heh.
Otur, otur.
Hadi bakalım arkadaşlar, görüşmek üzere deyin.
Görüşmek üzere. Bay bay.
Baba, arkadaşlar bugün geldiyse bak onu unutmayın, tamam mı?
Bu videonun
<laughs> Tamam arkadaşlar, like atmayı unutmayın olur mu dedi. Arkadaşlar bizim videolarımızı seviyorsanız kanalımıza abone olursanız çok seviniriz. Görüşmek üzere.
bay bay.
Bay bay Simge.
Bay bay.
Simge.
Bye bye. Baba diyeceğim. Baba diyeceğim. Tamam geldi.